Evet kankalarım. Yeni serimiz başlasın. Ölü bir bedenseli diriltme işlemine hemen başlayalım. Öncelikle bu çar nereden geldi Emre? VS vs gibi sorular gelebilir. Yok mu bu çar senin değil. Kesin hediye geldi. Yine beleşe konuldu filan fistan. Böyle YouTuber'larsınız siz filan fistan denebilir. Kankam bu çar Türkiye 2 yeni açıldığında ilk çarımdı. Bırakmıştım bir ara bu karakteri. 61 farmına geçmiştim. Siz biliyorsunuz zaten 61 level karakterimi. Neyse lafı fazla uzatmayalım. Keyifli seyirler. İlk öncelikle kankalarım bu çarı size biraz tanıtayım. Skill durumuna bir bakalım hemen. Yem bir havası var. Yem bir hepsi yem bir yani bunların. Artı şunlar da daha master yapılmadı. Ek olarak ne diyebilirim? 18 dönüşümü var. Atı da yok. 0 level hatta hiç alınmamış.
Sen zavallı bir adamsın. Yıkıksın. Bitmişsin.
Şimdi şuraya bir geçelim. Burada gördüğünüz gibi altın balıklar var. Artı bir de şu petlerimiz var arkadaşlar. Mele yumurtaları. Şu 1.9 başlangıç süper bir başlangıcı var arkadaşlar bunun. 3 skill zaten o fix oluyor. Bir de bunu ben 120 gün beklettim, yani 121 gün oldu tam. Şuna bir bakalım öncelikle. Bu arkadaşlar tip 5. 0.2 fazla artacak her attığında. 6 levelde 1 artıyor şu an, yani 5 olduğu için 6 levelde 1 artacak. Artı bir de şuna bakıyoruz. Bu daha 108 günlük. 120 güne az kaldı. 0.6 başlangıç. Başlangıcı biraz kötü. Ama tip 6 arkadaşlar. Bu tip 6 olduğu için bayağı bir para eder.
Bak çok iyisin ha.
Tabii ki biz ilk öncelikle bu tip 5 kasacağız. Çünkü zaten benim iki tane çarım olacak. Artı bir de ninja olacak, yani ninjalık değil, ninja çarım olacak. Bu da ona gider büyük ihtimal. Şimdi biz ne yapalım? Şu balıkları açalım çünkü bize kahramanlık madalyası olsun, demirci olsun, bunlar lazım olacak şimdilik. İtemlerimizi almamız lazım. Eksiklerimiz çok. Onları ayarlayana kadar bakalım ne kadar süre geçecek. Şimdi açmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Niye demircinin yanına geldiniz derseniz tabii ki bize bir demircinin el kitabı lazım. Bol bol ondan atması dileğiyle diyoruz. Şöyle bir bilgimizi açalım. Ne çıktı ne çıkmadı görelim. Ek olarak efsun olur. Ne diyeyim arttırma olur. Bunlar da çıkarsa kötü ruh da lazım hatta bize. O da olursa çok süper olur diyelim. Şöyle ilkini basalım. Çoğu 3 açım ya da 2 açım. Bir açım az var. Ve yangımızı aldık. 13 paramız varmış başta. İlk açım süper denebilir yani. İlk sandıktan iyi gittik. Tecrübe yüzüğü lazım olur. Bu yukarı giden büyük ihtimal. Hız iksiri, dem fasulye. Yani hiç mi bir şey çıkmayacak? Bu kadar mı yani? Ben bir CH atayım. CH6 herhalde uğurlu gelmiyor bana. Hemen CH'mi attım. CH4'e geçtim arkadaşlar.
Sandıkları açmaya devam edelim hemen. Şöyle açtım yine bilgiyi.
Yine yakla başladık. Hatta iki tane mi yak? Aynen öyle. Topaç çıktı. Bir tane efsun aldık. Güzel. Biliyorsunuz bizde bir tane lanetli bir tane ne diyeyim size Zodyak orağı var. Onu efsunlayacağım bu bölüm. Onu efsunlayacağım yani. Kritik güzel bak. Sürgün de bize lazım olacak kritik delici. Şu ruh taşı artı yani nereden geliyorsun ben anlamıyorum arkadaş ya. Bir git ya. Saldırı iksiri de yarar bize. Hız iksiri daha çok yarıyor. Devam edelim bakalım. Hiçbir şey atmayacak herhalde. Kararlı gidiyor. Kahramanlık geldi ama ben yine de devam edeceğim arkadaşlar. Bura bitsin gari. Pek bir önemi yok yani sandıkların. Sürekli etkinlik oluyor. Güzel bir delici daha geldi. Lider kitabı bunu geç. Hız iksiri. İki lazım dedik yani bol bol hız iksiri falan atmaya başladı. Saldırı falan. Neyse. Yine bir madalya. Bir tane kutsama küresi geldi. İşimize yaramaz ama dursun. Güzel bir tane arttırma bak bu iyi. Pelerin. Yine bir zen fasulyesi. Topaç. Tecrübeler lazım dedim. Çıkıyor. Aslında tecrübe çıksa daha iyi bizim için. Hiç mi şansımız yok arkadaş ya? Bir daha atsak atalım ya. Hadi bakayım şöyle 90 üstü gelirse atarım diyeceğim. 93 geldi. Şöyle devam edelim. Şu gelmese zaten olmazdı. İnşallah siyah at gelmez arkadaşlar. Yuh yani bu dil kimde var ya? Bu direkt çıktı. İnşallah demirci gelmez arkadaşlar diyelim. Yani bunun çalışma yöntemi bu demek yani. Ne kadar kötü çıkıyor ya. Güzel bir arttırma daha geldi. Allah Allah. Güzel. Üçüncü arttırma olmuş. Kritik az çıkıyor. Kritik çok çıksa iyi olur. Güzel bak arttırmalar bayağı iyi gitti. Ben de anlamadım. Ama efsun az. Bir madalya da bu kötü oldu denebilir. Güzel. İlk demircimiz geldi bak. Demirci biriktiriyorum bu arada arkadaşlar. Bayağı var bende. 15-20 tane oldu. Çoğunun da ticareti var. Maymunları bir atayım arkadaşlar ya. Gördükçe gıcık kapıyorum. Şu siyah atı da zaten depoya koyacağız. Şöyle devam edelim bakalım. Allah Allah. Yeni atmadım la ben seni. Devam edelim. Tecrübe yüzü güzel. Yank yank gidiyoruz. Madalya bol bol madalyamız oldu. Güzel kritik dedik. İki tane üst üste birdi hatta. Bak ilk kötü ruh verdi. Bizde de bayağı var arkadaşlar zaten. 34 tane olmuş. Artı onda müze var zaten. Ne diyeyim size 20 tanesi falan şeyden geliyor. Sandıklardan geliyor. Kiran sandıklarından. Gerisi zaten bunlardan çıkma. Şöyle bakalım. Parşömen lider kitabı. Aslında kurtardık denebilir. Daha var arkada 2-3 tane de. Bir demirci daha atsaydı kar etmiş olurduk büyük ihtimal. Demirciler iyi para ediyor bu ara. 65-70 ediyor. Güzel hız iksiri, ruh taşı artı yine. Şöyle bakalım kaç sandık vardı ortalama. Burada doluydu. 40, 40, 39, 42 yani 80 açım desek. Kendiden gidiyor. 160 M falan tutuyor. Buranın da ederi yaklaşık 150-160 M tutar arkadaşlar. Ivırı zıvırı çıkanlarıydı falan işte. Pek de zarar ettik denilemez. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Sıradaki işlem zehir kılıcı aramak. İçerideki bütün eksiklerim var sayılır yani. Sürgünlük. Artı bir de bunun simyası var. Da yani bu simyayı taktığıma nalet ediyorum.
Mitsi simya Greni tabii ki. Artı 0 seviyesi. Neden böyle taktınız derseniz o zamanlar yokluk vardı. Yani pek paramız yoktu. O yüzden artı 4 tane fasulyem vardı. Artı 0'a düşmüş diye hatırlıyorum. Çok da sövmüştüm yani. Biz yine bunu kullanırız. Zaten tılsımımız da var artı 1. O da destek verir. 4 şimşek 4 şimşeklerin gücü alırız. Hiç yoktan işimize yarar yani. Boş boş durmaz bura. Şimdilik simya almayacağız çünkü çara.
Dediğim gibi zehri bulduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. 43 ort, 3 kritik, 2 de kanaması var ama biraz piyasasının altına alıyoruz. 43 ort olduğu için mükemmel bir şey bizim için. Şöyle alalım. Da video dondu. İnşallah sizde donmamıştır. Şöyle 14 bundan hayırlı olsun bize arkadaşlar. Arkadaşa da hayırlı olsun diyelim. Şöyle bir zehri bakalım dedim. Şöyle takalım da. Güzel görüntüsü var arkadaşlar. Gerçekten hayırlı olsun bize. Bu çok işimizi görecek. Maplerde özellikle bu 90'lık metinlerde 95'lik. İlk önce şeye girmeden önce rüzgarlı yere, neydi oranın adı? Büyülü ormana girmeden önceki map'te farm yapacağız 90'lık maplerde. Orada acayip işimizi görecek. Demeçi de göreceğiz arkadaşlar bu arada. Süleyman arkadaşımıza verdiğimiz itemleri hemen alacağız geri arkadaşlar. Aha o da geldi. Böyle itemlerimize bakalım. 6 parça olması lazımdı. Bayağı bir bölüm önce vermiştik. Şöyle bakalım. 1000 EP 5 kritik. 3 bayılma güzel. 8 bayılma tamam. Aynen. Şöyle 6 parça oldu. Şu mükemmel zırh var bir de. Şöyle WhatsApp'tan ben de yazdı. Onu bir yazayım ben. Güzel itemlerimizi aldık. Şimdi geriye kalan fazla bir şey kalmadı eksik parçalarımız. Bir gelme artık, mesaj gelme yani.
Ya bir sal beni ya.
Buradan yaz, oradan yazacağına. Bak daha atıyor ya.
Evet kankalarım, şimdi sürgüne gitmeden önce bir item tanıtımı yapalım hafiften. Zehri biliyorsunuz zaten. Sizle beraber almıştık videoda. 43 zehrimizi bir takalım. Artık şöyle bir kuşağımız var. Bu Raykan'daydı bildiğiniz gibi. Onu direkt buna geçirdim yani. Sıkıntı yok. İstersem 10 şeytan artı 20 mistik. 8'e çeviklik var. Böyle bir shine'imiz var. 6 dork var. İyi idare eder yani. Bunu da giydik. Böyle bir KP 5 kritik artı 10 CP absorbe, bir de 8 bayılmalı bakır kolyemiz var. Kritik 10 olsa süper bir kolyeydi. Bu da bu halde güzel aslında. Şöyle bunu da taktık. Artı bir şimşek tılsımımız var. 5 bayılmalı. Bayılma önemli. Artı bir de kılıçtan kopuş var. O yüzden fazla vurduruyor. Şöyle bunu da takalım. Tahta ayakkabımız ise bir KP 5 kritik 3 de bayılması var. Bu idare eder. Fazla iyi değil. Bileziğimiz güzel denebilir. 10 şimşek var. 20 şeytan var. 5 de hip absorbe var. 10 da büyüsü var ayrıca. Süper gelmiş yani hepsiler. Bunu da taktık. Zırhımız 15 şimşek 50 STR 10 CP absorbe. Süper denebilir. Neden derseniz CP absorbe zaten lazım otomatik avda. Artı bir de şimşek tam oran, bir de saldırı değeri tam oran. Bu da süper bir zırh. Bunu da taktık. Normal bir 20 şeytan. Bir de artı olarak 10 hareket hızı abonoz var.
Korku maskemiz de güzel. 15 şimşek tam oran. 20 ip üretimi. Artı bir de 10 şeytanımız var. Bakalım başka da bir şey kalmadı. Şimdi anlık şey durumunu göstereyim size. Şimşek artı Şimşek 60 var. Silah fişi alacağız. Ona da gelir 80. Bir de kaska getirebilirsek silah fişi kaskına. 100'ü vururuz. İnşallah vururuz yani. Şöyle bir bakalım. 50 ortalama hasarımız olmuş. İçinden toplam. Artı bir de 21 kritik var. Biraz az. Bunu arttırırız. Şu an 60 şimşek direncimiz var. Dünyayı da açsak 64 oluyor. 15-15 de buradan gelse 94. Artı bir de şuna bakırlar ekleyeceğiz. 104. 100'e yaklaşacak yani. Hiç sıkıntımız kalmayacak. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki kostümleri almaya gidiyoruz. Eksik olan eşyalarımızı topladık arkadaşlar. Tabii ben önce hava okuyalım dedim. 10 tane münzevi var. Şurada bir tane hamle olması lazım aynen. O da başarısız dedi. Bunları kötü ruhu harcamadan bir tane basalım. Böyle hızlı hızlı okuyorum. Bunda en yakın zamanda G yapmamız lazım. Tam 5 oldu arkadaşlar. Güzel. Ne yapacağım alıyorum. Şimdi şunları gösterelim size. 9 günlük Akoras bıçağı aldık. Böyle bir kask denk geldi. Uygun aydı 80 emeydi. Hem şimşek tam hem de şeytanı var. Hemen çektim. Bu zaten giyelim, buna efsun atmayacağız. Bak. Şöyle yakıştı. Ha, iyi oldu. Neyse biz devam edelim. Bu da ucuzdu. 15 rüzgarlı almışlar koymuşlar. Ben de şaşırdım. Efsun'a geçelim diyeceğim. Yank yok. Şunu bir bozdurup geleyim. Öncelikli olarak şu bıçağı bir en az 2 efsun olacak şekilde ayarlamamız lazım. Şöyle bir deneyelim. Direkt 2 efsun oldu. Güzel. Biraz çekeyim şöyle. Siz de atalım. Bakayım. Bu kadar yeter. Şu kadar siz de atalım. Gelmezse ben gelince de devam ederim arkadaşlar. Şöyle deniyorum ben. 6 şeytan gördük. Delici 5, orka 6 devam. Şeytan gelmeyecek gibi. 6 şeytan 12 zeka. Devam edelim. Ben bir dur bakayım. De zırhı deniyorum. Güzel şimşek gösterdi ama tam oran değil. Yine bir şimşek ama yine tam değil. Ben bunu bir ikisinde de şimşek getireyim. Hatta birine şeytan gelecek pardon. Sonra video girer.
Efsunlarımız geldi arkadaşlar. Gösterelim. Sadece 20 şeytan geldi. Buna bıraktım direkt. Fazla para harcamayalım diye. Zaten 20'ye yakın gitti. Gitmedi hepsine. Buna da şimşekle büyü geldi. Büyü sürgünde işe yararım tam olarak bilmiyorum ama dursun dedim. Ve bunu da takalım. 12 level olmak üzereydi. Gireyim dedim bakalım. Böyle verelim. Kaç arttı? 2.8. 0.5 arttı sanırım. Aynen bunda biraz düşük oldu. Bakalım. 16 mı 18 levelde ne kadar atlayacak. Böyle PT'm 18 yapacağım arkadaşlar. Hem de bir tane zehir kılıcı düştü. Hemen aldım. Bakalım ilk zehir kılıcımız nasıl olacak. 28 ort. İyi başladık denebilir. Şunu da yedirelim.
0.6 arttı. Biraz düşük arttı iki seferdir. Bakalım inşallah şöyle bir 40 yapayım ben bunu. 40 levelde ne diyeyim size, 7 EP geçerse süper bir pet olabilir. Bu arada kankalarım, videoyu kapatmadan önce bir şeyler demek istiyorum. Bu çarı 90 level olmuş olarak göreceksiniz ikinci partta. Dayanmasını da görüyorsunuz. Tüm odayı çekiyor, sıkıntı yok. Rahat geçiyor. Bir de porkisi yok daha. Porkisi olsa düz 5K'yı rahat görecek şekilde hasar atıyor şu an. Artı havamızda M5. Bakalım yavaş yavaş geliştireceğiz bu karakteri. Farm canavarı olacak diyebilirim size. Kankalarım peti de 36 level yaptık. Zaten son atlamasıydı. Ve ulaştığı ipi görseniz gülersiniz yani. Bu ne yani? 120 gün beklet beklet 5.3 IP'ye ulaşsın. Şerefsizin önde gideniymiş. Böyle iş mi olur? İnşallah şu tip 6 güzel atlar da ondan kar ederiz yani. Bu bizi batırdı diyebiliriz. Bu artık bunu kullanacak, yapacak bir şey yok. Burada da videonun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz bir abone olmanızı alırım. Görüşmek üzere.